Ses olaylarını anlatacağım. Kalın, art, ince, ön. Düz, geniş, dar olarak ikiye ayrılır. Yuvarlak da geniş, dar olarak ikiye ayrılır. Şimdi düz, geniş ünlülerimiz hangileri? A, E. Yuvarlak ünlülerimiz hangisi? O, Ö. Düz, dar ünlülerimiz I, I. Yuvarlak dar ünlülerimiz U, Ü. Kalın ünlülerimiz A, I, O, U. Yani art ünlülerimiz A, I, O, U. Ön ünlüleri, ön ünlülerimiz E, I, Ö, Ü. Yani ince ünlülerimiz E, I, Ö, Ü. Bizi sadece burada yanıltan genişlik ve darlık bakımından ünlüler. Normalde e, ilkokul seviyesinde bir e, şeyler, ünlüler, ünlülerin öğretimi. Düz, geniş ünlülerimiz A, E, düz dar ünlülerimiz I, I, yuvarlak geniş ünlülerimiz O, Ö, yuvarlak dar ünlülerimiz U, Ü. Geldim artlık önlük uyumu nedir? Kalın incelik uyumu, kalınlık incelik uyumu, yani büyük ünlü uyumu. Art kalın. A, I, O, U'dan sonra A, I, O, U gelir. Ben bu şekilde yaptım. Hatta notlarımı da şu şekilde tutmuş oldum. Şöyle notlarımı. Notlarımı da bu şekilde tuttum. Ya ancak bu şekilde öğrenebiliyorum. Çünkü daha fazlası olmuyor ve Ö S Y M bunlardan çokça sorduğu için böyle e, anlatım yapmak istedim. Soruda bize artlık ve önlük uyumu hangisi aykırıdır falan diye sorarsa demek ki orada büyük ünlü uyumunu sormuştur. Ben de A, I, O, U'dan sonra, yani kalından sonra mutlaka kalın gelir. Yahut da diğer bir anlamıyla arttan sonra art gelir. Önden sonra ön ünlüleri gelir. Yahut da inceden sonra ince ünlüleri gelir. Öyle söyleyelim. E, I, Ö, Ü'den sonra E, I, Ö, Ü gelir. Yani tutup da E, I, Ö, Ü'den sonra A, I, O, U gelmez. Yani kalın bir ünlü gelmez. Kalından sonra kalın, inceden sonra ince ünlüler gelir. Ve bu Ural Altay dillerine e, önlük ve artlık uyumu kuvvetle muhtemel vardır. Yani Ural Altay dillerine baktığım zaman önlük ve artlık uyumu vardır.
Burada e, büyük ünlü uyumuna bir örnek verdim. Eski haliyle inanmak, günümüzdeki inanmak şeklinde. Mesela bu uymuyor mesela. İ'den, yani inceden sonra kalın gelmiş ya, olmuyor. Ama eski haliyle sormuştu sanırım, Ö S Y M'nin bir çıkmış sorusu vardı. İnanmak şeklinde. Evet, bu oluyordu. İnanmak şeklinde vermişti. Ama biz onu inanmak olarak alırsak büyük ünlü uyumuna uyar. Geldim. Şöyle çevirelim. Düzlük yuvarlaklık uyumu, yani küçük ünlü uyumu. Soruda bize düzlük yuvarlaklık uyumuna e, uymayan sözcük hangisidir falan diye sorsa biz onu hemen küçük ünlü uyumuna, e, küçük ünlü uyumunu düşünmeliyiz. Bizi de en zorlayan büyük ünlü uyumu zaten kalından sonra kalın, inceden sonra ince gelmesi. Ama bizi zorlayan küçük ünlü uyumudur. Şimdi düzden sonra mutlaka düz gelmeli. Ya bu net. Bu net yani. Düzden sonra mutlaka düz neydi? A, I, E, I. Yani şuraya bir dakika şöyle çekip çevirelim. Düz neydi? Şu düz. A, I, E, I. A, I, E, I. Düzden sonra mutlaka düz gelir. Düzden sonra mutlaka düz gelir. Yuvarlaktan sonra peki? Yani yuvarlak O, Ü, U, Ü'den sonra. Türkçe'de ilk hecede e, bulunan ünlüler O, Ü ünlüsü. Yani eğer ortada falan bulunuyorsa o ünlü, o Türkçe değildir zaten. Şimdi Türkçenin ilk hecesinde e, O, O, Ö ünlüsünü bulmalıyız. O, Ö ünlüsünden sonra A, E, U, Ü ünlüsünden de U, Ü ünlüsü gelmesi lazım. Örnekleri de vereceğim. Şimdi şu yuvarlak O, Ö, U, Ü, A, E, U, U şeklinde. Bir de şuraya bakayım. Örneklerine geçelim. Şimdi alın kelimesi.
A yani düz ünlü gelmiş. Arkasında tekrar düz ünlü gelmiş. Bir sıkıntı yok. A, I'dan sonra A, I gelmiş. E, i'den sonra E, I gelmesi gerekiyor. Bu sözcükte sinek. Yani bu da küçük ünlü uyumuna uyar. Ö, Ü'den sonra ilk hecede bulunması gerekiyor ya Ö. Ö, Ü'den sonra E, Ü gelir. Yani Ö dev. Ö yuvarlak. E geniş ünlü. Olmuş mu? Olmuş. Küçük ünlü uyumuna uyar. Yine bir örnek verelim. Orada gözüküyor mu? Hı. Fidan kelimesi. <coughs> Küçük ünlü uyumuna uyar mı? Evet uyar. Çünkü i'den sonra A gelebilir. Yani düzden sonra düz gelebilir. Yuvarlaktan sonra geniş ya da dar ünlü gelebilir. Ee, öğretmen kelimesine bakalım. Ö'den yine başta olması lazım. Ö ünlüsü öğretmen. Ö'den sonra E gelebilir. E'den sonra E gelebilir zaten. Düzden sonra düz gelebiliyordu. Ee, portakal kelimesine bakalım. Hı. Portakal. O'dan sonra A gelebilir. A'dan sonra A gelebilir. Yani düzden sonra düz gelebilir. O'dan sonra mutlaka şu olur. O'dan sonra A gelebilir. A'dan sonra da A gelebilir. Yine ilk hecede bulunan e, O ünlüsü. Şimdi geldim şuna. Profesör. Profesör. O'dan sonra E gelebilir. Okey. Yani O'dan sonra E gelebilir. Zaten olur. Ama Ö burada olduğu için, yani son hecede olduğu için gelemez. Yani o Ö ünlüsü ilk hecede olması gerekiyor. Yine farklı bir örneklerden verelim. Farklı örnekler. Birazcık da Türkçeleştirmek istedim kendi tabirimce. Çünkü anca böyle öğreniyorum. Yani Ö S Y M de çok sevdiği için böyle konuları yabana atmamak gerektiğini düşündüğüm için bu şekilde çekiyorum. Yani ne bolca örnek verdik mi olur yani. U'dan sonra U gelebilir. U'dan sonra A gelebilir. Bu da olur yani küçük ünlü uyumuna. Sonra Çamur kelimesi. Aa, gözükmüyormuş bu arada. Hı, şöyle göstereyim de. Çamur kelimesi. Sanırım böyle bir soru vardı. Çıkmış soruydu. Çamur kelimesi oluyor mu? Hayır, olmuyor. A'dan sonra U gelemez. Hmm, başka hangisi olabilir? Serum mesela. Serum oluyor mu? Hayır, olmuyor. E'den sonra U gelemez. Düzden sonra yuvarlak ünlü gelemez. Hmm, başka şu olabilir. Şundan bir tane yapalım. Hortum. O'dan sonra U gelebilir. Sonra kuralcı. U'dan sonra A gelebilir. A'dan sonra I gelebilir. Bu olur. Böylece Türkçeleştirmiş oldum. Birazcık da öğrenmiş oldum bu şeyi. Böyle.